Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben inşaat mühendisi Faruk Aslan. Bugün Mimar İlknur Hanım'ın tasarlamış olduğu M20 2940-41 kodlu projeyi hep birlikte değerlendireceğiz. Projeye kabaca baktığımız zaman modern tasarımlı şık bir proje görüyoruz karşımızda. Bazalı cam korkuluk kullanmış İlknur Hanım, doğramalarına alüminyum pencere kullanmış. Bunu kullanmasının sebebinin de geniş açıklıklarda pimapenin esnemesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü 3 metreden fazla açıklıkları pimapenle geçmeye çalıştığımızda pimapenin yapının şeklini, yani döşeme eğer yamuksa veya duvarlarda herhangi bir sıkıntı varsa bunun şeklini aldığını ve kayar mekanizmaların sağlıklı çalışmadığını görüyoruz biz uygulamada. Tabii bunu iyileştirme sistemleri vardır. İşin uzmanı değilim ancak yaşadığım sorunları söylüyorum. Metal kenet çatı kullanılmış çatıda. Binanın düz beyaz görünen kısımlarında bordex üzeri mineral sıva kullanıldığını ve tavan kısmında yine ahşap kaplama yaptığını söylemiş İlknur Hanım. Ahşap kaplamayı daha önce söylediğim gibi ahşap görünümlü bordexle değiştirebiliriz veya diğer ahşap da yapabiliriz. Bu konuda sorun yok. Kayar sistemli mesh, Efeoğlu'ndaki projelerde ilk defa karşılaştığımız bir sistem. Ancak mimari tasarımlarda günümüzde sıkça kullanılan bir sistem. Hem gündüz perde, güneşlik kullanılmasını engelliyor hem de yapıya bir hava katıyor. Çok fazla dışarıdan görünmesini istemediğimiz alanlarda kullanılarak yapıya modern bir hava kattığı için sıkça tercih edilen sistemlerden mesh. İlknur Hanım'ın tasarladığı projede hem aks olarak hem de açıklık olarak geniş açıklıklar görüyoruz. Baktığımızda burada şimdi daha iyi görebilmeniz açısından şurası veranda, şurası havuzun olduğu bölgeydi. 7 metrelik bir açıklık görüyoruz burada yatayda. Ayrıca şu doğrultuda da en yakın durağımız yaklaşık 9 metre. Yani 7 metreye 9 metre dikdörtgen bir kesit var burada. Bunu aşmamız gerekiyor. Bunu hafif çelikle aşmamız çok zor. Hatta imkansıza yakın diyebiliriz. Tabi hafif çeliğin de daha kalın profilleri kullanılırsa CNC upkant sistemlerle 3,5 milimetrelik profillerden eğer soğuk büküm yapılırsa bu kesitlerden buralar geçilebilir. Ağır çelik kullanmaya gerek kalmayabilir. Ancak büyük ihtimal biz bunu ağır çelik, hafif çelik hibrit bir yapı yapmayı düşünüyoruz. O şekilde daha ekonomik olacağını düşünüyoruz. Tabii yine bu konunun değerlendirmesini tekrardan yapacağız. Ama şu anda bu yapımız hafif çelik, ağır çelik hibrit bir yapı gibi duruyor. O kesin. Hafif çelik, ağır çelik hibrit bir yapıya dönüşürsek bize nasıl faydaları olur? Şuradaki kolon sistemine gerek kalmayabilir. Şuradan ağır çelikle geliriz ve artı şurada yine bir destek bulunması bizim için her zaman daha iyi. Ancak şurada da yine bir destek sistemi kurarız. Üst katta kurmasak da olacak şekle getirebiliriz. Verandalar daha açık geçilebilir. Yine statik hesap sonucu ortaya çıkacak bir durum. Ancak hazır Ağır çeliğe geçmişken ağır çeliğin bize sağladığı avantajlardan, nimetlerden faydalanmanın da iyi olacağını, tasarıma katkıda bulunacağını düşünüyorum. Buradaki spotlar ve ışık havuzları bize bayağı üst düzey bir görsellik sağlamış. İlknur Hanım'ın projesine gördüğünüz üzere güzel, şık bir merdiven kullanılmış. Merdivenin altı da yeşillendirilerek bina dışı bir hava katılmak istenmiş. Yani böyle bir ferahlık oluşturulmak istenmiş. Metal omurgalı merdiven de gayet şık. Şık bir mutfak var. Muhtemelen çizilmez akrilik. Lamine tezgah da yapılabilir. Masif tezgah da yapılabilir. Bu tarafta çimston bir tezgah görüyorum tahmini olarak. Mutfak da gayet şık. Güzel tasarlanmış. Buradaki üstteki dolaplar biraz kat yüksekliğini düşündüğümüzde ulaşılamayacak yerlerde duruyor gibi. Tabi burada kullanım amacına göre yeniden değerlendirebilir ya da buraya dolap değil sadece dolap tarzında kapama da yapılabilir. Eğer kullanıma uygun olmayacaksa estetik olarak sadece o şekilde bırakılabilir. Binanın yalıtımı ile ilgili ise yine burada çatıda kenet çatı kullanılmasından dolayı bir çatı, düz çatı görünümü verilmiş şık bir çatı. Çatıda kenet çatı kullanılmış. Kenet çatı yalıtımsal olarak zaten altında OSB 5 santim taş yünü ve yine OSB 3 kullanarak bir yalıtım tabakası oluşturduk. Altında yine 20 santim cam yünü yalıtım burada da uyguladık. Metal kenet çatıyla da sızdırmazlık ve sağlamlığı sağladık. Taş gibi bir çatımız oldu yine burada da. Ancak burada ısı yalıtımlı alüminyum doğramalar kullanacağız. Fakat bu kadar büyük bir doğrama alanını ısıl olarak üst düzey demek biraz zor. Yani ciddi manada ısı kayıpları olacak. Yaptığım küçük kısa bir hesaplamada 128 metrekare pencere doğraması olduğunu hesapladım. Ciddi manada ısı kaybına sebep olabilir. Yani camın KV olduğunu hesaplarsak 128 kW sadece saatlik enerji kaybı var. Artı bunun bir de sürgülü sistemlerin de sağlıklı çalışmaması durumunda oluşabilecek olan kayıpları da hesapladığımızda ciddi manada ısı yalıtımı ile ilgili soru işareti olan bir proje olduğunu söylememizde fayda var. Ya da bu konuyla ilgili ciddi manada bir yatırım yaparak bu dezavantajı ortadan kaldırma ihtiyacı var diyebiliriz. Teşekkürler İlknur Hanım'a, ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.